Merhabalar arkadaşlar, Örgü Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere 3 boyutlu çok güzel bir çiçek anlatımı yapmaya çalışacağım. Yapacağım çiçeği dilediğiniz bütün örgü süslemelerinde kullanabilirsiniz. Hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına başlayalım. Evet arkadaşlar, mavi ipimizle başlayacağız. Hemen tığımın numarasını da göstereyim. Şu an ekranda göründüğü gibi arkadaşlar 7 numara ve 1.30 milimmiş. İplerim de Alize Diva marka. Şimdi başlıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane zincirimi çektim. Baştaki zincire batarak geri dönüyorum ve burayı kapatıyorum. Şimdi bu halkamın içine batacağım. Şöyle göstereyim halkamı önce. Bakın burada bir halka oluştu. Bunun içine batıyorum, çıkarıyorum, sık iğne. Batıyorum, çıkarıyorum, sık iğne. 3, 4, 5, 6. Bu ipi de alttan yürütüyorum arkadaşlar. 7, 8, 9. Burayı 15'e tamamlıyorum. Evet, 15'e tamamladım arkadaşlar sık iğnelerimi. Şimdi baştaki zincire batarak buradan çıkarıp kaydırma tekniğiyle kaydıracağız. Ve burayı kapatmış oluyoruz. Bu şekilde. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum ve sıradaki zincirime batarak buraya ikili trabzan yapacağım. Bu şekilde. Tekrardan bir zincir tığımın üzerine alıyorum. Sıradaki zincire batarak ikili trabzan. Bir zincir tığımın üzerine alıyorum. Sıradaki zincire batarak iki defa da çıkarıyorum. Bir zincir tığımın üzerine alıp sıradaki zincire batarak ikili trabzan. Bakın kendi içine değil hemen bir yanındakine batıyoruz. Çıkarıyoruz. İkili trabzan. Bir zincir çekiyoruz.
Evet, bu şekilde arkadaşlar hepsinin etrafını doldurup geliyorum. Evet, başa kadar geldik. Şimdi yine bir zincir çektim. Tığımın üzerine almadan bakın buraya tekrardan göstereyim. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine almadan şurada bir tane zincir kalacak şekilde burayı kapatıyorum. Kaydırma tekniğiyle. Evet, toplamda burada da 14 tane halkamız oldu. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Şöyle iki tane çekelim. Arkadan bakın çevirdim ve şöyle şuradan alıyorum, çıkarıyorum ve bir sık iğne yapıyorum önce. Şöyle ipimi arka tarafa almış oldum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıp bakın şimdi buradan alıyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Şuradan batıyorum, çıkarıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan 1, 2 zincir çekiyorum şimdi. Aynı yerden batıyorum. 1, 2. 1, 2 zincir çekiyorum. Yine buradan geçiriyorum, alttan çıkarıyorum. 1, 2. Evet, bu şekilde buraya da gözlemeler yapacağız. 1, 2, tekrardan göstereyim. 2 defa da çıkarıyoruz. 1, 2, şuradan geçirip buradan çıkararak ikili trabzan. 1, 2, tekrardan bakın. Öne doğru çıkaracağız. Burayı tekrarlayalım. Şuradan geçiriyorum. Alttan geçiriyorum. İpimi alıyorum. Çıkarıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Evet, burayı da aynı şekilde başa kadar aynı işlemi yaparak bu başa kadar gelelim. Evet, bakın sonuncuyu yaparken yine göstermek istiyorum. İlk başladığım kısma batarak şöyle tığımın üzerine alıyorum. Burayı da bu şekilde tamamlıyorum. Ve şimdi buraya geçerek kaydırarak burayı birleştiriyorum. Toplamda 14 tane yuvamız da burada üst sırada olmuş oldu. Evet, ipimizi buraya geçirdikten sonra şöyle 1, 2, 3 tane, 4 tane zincir çekiyorum pardon. Ve tığımın üzerine alıyorum bakın. Evet, 4 tane zincir çekiyorum burada. Tığımı şöyle gevşetiyorum. Arkadan geçirip önden alıyorum bakın 1. Aldım, arkadan geçirip önden getiriyorum 2.
3, 4, 5, bakın şöyle 6. 6 tanemi yaptım. Ve şuraya batarak aynı yere batıyorum, çıkarıyorum. Şimdi bunun hepsini bir defada çekiyorum. Ve bunu bir yanındaki göze batarak kapatma tekniğiyle, kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Arkadan öne doğru. 1, 2, 3, bakın tersten getiriyorum 4, tığımın üzerine alıyorum. Tersten getiriyorum 5, tığımın üzerine alıp tersten tekrardan getiriyorum 6. Aynı yere batıyorum. Çıkarıyorum. Biraz gevşek tutuyorum ve şöyle çevirerek bunu buradan çıkarıyorum. Bir yanındaki yuvaya batarak kaydırma tekniğiyle kaydırıp kapatıyorum. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, burayı da tamamladım. Toplamda 14 tane fıstığımız olmuş oldu. Şimdi sonuncuyu buradaki ilk başladığım yere bağladım. Şimdi 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın yine burada alttaki kısma kaydırma tekniğiyle kaydırarak buraya ipimi alıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, ilk başta 5 tane çekiyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bakın yine buradan batarak buraya ikili trabzan yapıyoruz. Evet, bu bizim birinci yuvamız. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir yanındakinden batarak ikili trabzanımı tekrarlıyorum.
Bu şekilde ikinci yuvamız da oluştu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bakın buradan sıradakinden batıyorum. Çıkarıyorum. Şöyle ve ikili trabzanımı yapıyorum. Üçüncü yuvamız da oluşmuş oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığımın üzerine aldım. Bu sıradaki yerden alarak buraya ikili trabzanımı yaptım. Evet. Bu şekilde hepsinin etrafını yapacağız arkadaşlar. Hızlıca şöyle bir iki tane daha göstermek istiyorum. Çeviriyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradakinden alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sıradakinden alıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Şöyle arka tarafına çevirip gösteriyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde yuvamız oluşmuş oluyor. Başa kadar geleyim yine ben. Evet, bu da tamamlandı arkadaşlar. Bu şekilde hepsinin etrafına üçer tane zincir yaptık. Şimdi ilk başladığımız yere bakın, bu son yaptığım yer arkadaşlar. Burayı bir birleştirelim. Kaydırma tekniğiyle birleştirdik. Şimdi buraya 1, 2 zincir çekiyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2 defa alıyorum tığımın üzerine. 3 defa da çıkararak üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 defa daha doluyorum. Bir tane daha üçlü trabzanımız olacak. Burayı tekrarlayalım. Pardon. 1, 2, 3. 2 tane üçlü trabzanım oldu. Bir tane de tekli oldu arkadaşlar. İkili oldu. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Batıyorum. Bu defa 4 kere de çıkaracağız. 3 ve 4. Dörtlü trabzan olmuş oldu. Şimdi 1, 2, 3, 3 kere doladım. Ve bakın yine buradan alıyorum. Şuradaki ilmeğimin şöyle arkasından geçirdim tığımı, alıyorum ve yine 4 kere de çıkararak dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3. Yine 3 defa doladık ve bu halkamıza geçiyoruz. Hemen yanındakine. Yine 4 defa da çıkarıyoruz.
Evet. Şimdi 1 2 defa doluyorum. Aynı yere batıyorum. Bunu da 3 defa da çıkardık. 2 kere doladık. Aynı yere battık. 3 defa da çıkardık. Şimdi bir defa doladık ve 2 defa da çıkardık. 1 2 zincir çektik. Aynı yere battık. Sık iğnemizi yaptık. Evet ve birinci kanadımız hazır. Birinci yaprağımız hazır arkadaşlar. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Yan tarafa geçerken yine sık iğnemizi yaptık. 1 2 zincir çektik. Tığımızın üzerine bir defa alıyoruz. Çıkarıyoruz. 2 defa alıyoruz. 3 defa da çıkarıyoruz. Yine 2 defa alıyoruz. Aynı yere batıp yine 3 defa da çıkarıyoruz. 1 2 3 defa doluyoruz ve 4 defa da çıkarıyoruz. Evet. Şimdi yine 3 defa doluyoruz bakın. Ve şuradan alıyoruz. Tam tığımızı alttan geçirip buradan çıkarıyoruz. 4 defa da bunu da çıkarıp bırakıyoruz. 1 2 3 kere doluyoruz. Bir yanındakine geçerek bunu da 4 defa da çıkaracağız. Tığımızın üzerine 2 defa doluyoruz. Bir defa doladım şimdi ve 1 2 zincir çekip aynı yere batıp sık iğnemi yapıyorum. Buradaki yaprağım da tamamlanmış oluyor. Aynı yapraktan 7 tane olmuş olacak arkadaşlar. Hepsinin etrafını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, 7 tane yaprağımı da tamamladım. Şimdi hemen bakın şuraya sıradaki yaprağıma batıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bir yanındaki zincire batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Zincirler kendini belli ediyor zaten bakın. Bu şekilde kontür geçeceğiz. Her zincire batacağız. Orta kısma gelince farklı bir işlem yapacağız. Bakın tam orta kısma geldim. 1 1 2 3 4 zincir çekip bu orta kısma tekrardan batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Devam ediyorum sıradaki zincirden bir yanındakinden, bir yanındakinden. Evet, kontur işlemimiz bu şekilde olacak arkadaşlar. Şöyle buranın bitimini de göstereyim hemen.
Evet, bakın bu boşluğa batıyorum. Ve sonrasında buradaki kısma batarak bir sık iğne de buraya yapıyorum. Buradaki boşluğa geçiyorum. Bir tane yapıyorum ve hemen üstteki zincirden devam ediyorum. Evet, bu şekilde devam edip ilerleyecek arkadaşlar. Orta kısma geliyorum. Bakın orta kısma 4 zincir çekip aynı yere tekrardan batarak burayı tamamlıyorum ve bir yan tarafa geçip sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar kontur işlemimiz olacak ve modelimiz tamamlanmış olacak. Şimdi ben kamera arkasında hepsinin etrafını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, benim çiçeklerim bakın tamamlandı. Böyle çok zarif 3 boyutlu güzel bir çiçek oldu. Dilediğiniz her türlü örgü süslemelerinde de kullanabilirsiniz. İnce iple denedim. Biraz daha küçük oldu arkadaşlar. Bu iki tane çiçeğim Alize Diva ipimle yaptım ve bu şekilde çiçekler oldu. Ben çok sevdim. Umarım sizler de beğenir ve benimle birlikte denersiniz. Evet, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.